Osmanoğullarını imparatorluğa taşıyan cengaver padişah. Güneydoğu Avrupa'nın hamisi ve hakimi. Devleti kozasından çıkaran sultan. Müslümanların batıdaki muhafızı. Fakirlerin, şairlerin, alimlerin babası. Ebul Hayrat, Ebul Fukara. Haçlı seferlerini durduran gazi. Ümmetlerin iradesine malik, Arap ve Acem meliklerinin efendisi, denizlerin ve karaların sultanı. otuz yıllık saltanatında üç yüz elli dörtten fazla eser bırakan, otuz bin kilometreye yakın at üstünde seferde geçiren tasavvuf ve ilim adamı, şair, asker, Ulu Hakan, Fethi Mübin'in mimarı, Şehit Sultan Beyazıt oğlu, Sultan Mehmet'in oğlu, Fatih'in babası, Osmanlı'nın altıncı padişahı Sultan ikinci. Murat Han. Takvim yaprakları Hicri dokuzuncu, miladi on beşinci asrı gösterdiğinde Anadolu toprakları siyasi çalkantıların içindeydi. Bir yandan devam eden taht kavgaları, bir yandan Timur istilasının Osmanlı'ya yaşattığı fetret devrinin etkisi hala Anadolu'da hissediliyordu. Devamlı zafiyet arayan Bizans, batılı ülkeleri Osmanlı Devleti'ne saldırmak için adeta pusuda bekliyordu. Tam böyle bir devrin ortasında Sultan ikinci. Murat, babası birinci. Mehmet'in aniden ölümü ve vasiyeti, komutanların da desteği üzerine yirmi beş Haziran bin dört yüz yirmi bir yılında Amasya'dan Bursa'ya gelerek on yedi yaşında tahta geçti.
İkinci Murat genç yaşta sultan oldu. Ama ondan önce devlet umurunu tanıyabilmek için bazı e, değişik e, bölgelerde görevler üstlenmişti. Bu edindiği tecrübeleri genç yaşta geldiği görevde ona onun için yol gösterici ve ufuk açıcı olmuştur. İkinci Murat tahta geldiğinden itibaren ulaştığı iç problemler, Balkanlar ve Anadolu'daki problemler itibariyle ilk zamanlarda bazı sıkıntılar yaşadı. Hem e, devletin e, Avrupa ülkeleri karşısındaki bazı yönlerden e, zayıf durumu, e, Dolayısıyla büyük kayıplar da yaşadı. Gönderdiği komutanların yenildiği bile oldu. Balkan, Avrupa güçleri karşısında. Bu durumlar karşısında çözüm üretebilmenin yolunu da buldu. Baktı ki ateşli silahlara ihtiyaç var, hemen ateşli silahlar üretimine yöneldi.
Sultan ikinci. Murat tahta çıktığı andan itibaren üç önemli problemi çözmekle uğraştı. Bunlardan biri amcası Düzmece Mustafa isyanıydı ki bastırmak onu hayli uğraştıracaktı.
Görevi üstlendiği andan itibaren e, o sırada hemen yoğunlaşmış olan bazı problemler var. Düzmece Mustafa isyanı. E, bu arada Karamanoğlu sıkıntısı, e, İzmiroğlu Cüneyt Bey sıkıntısı ve Balkanlarda bir başka sıkıntı. Bunları halledebilmek için öncelikle çaba sarf etmiş. Dört yıl içinde bu problemleri çözmüştür. Ardından gerek Balkanlarda gerek Anadolu'da toplam yirmi iki sefer düzenlemek, yani yirmi iki sefer çıkmak zorunda kalmış. Bunların büyük çoğunluğu Balkanlar bölgesinde olmuştur. Anadolu'da Karamanoğlu, İzmiroğlu, Cüneyt Bey ve Candaroğlu problemleriyle uğraşmış. Bunun için de yedi sekiz defa Anadolu tarafına sefer düzenlemek zorunda kalmış. Diğerleri de Balkanlarda olan seferlerdir. Balkanlarda da onu en çok uğraştıran daha çok Macar, Eflak bölgesi güçleridir.
Sultan ikinci. Murat, otuz sene süren saltanatı boyunca çıkan isyanlardan, savaşlara koşmuş ve bir yandan da devam eden Haçlı seferlerinin Anadolu'daki Osmanlı varlığını ortadan kaldırmasına engel olmuştur. İkinci Murat, tahta çıktıktan sonra bin dört yüz yirmi ikide Edirne'de Mustafa Çelebi isyanını bastırdı. Ardından bin dört yüz yirmi ikide Konstantin'i kuşattı. Bu sırada isyan eden kardeşi Küçük Mustafa'yı bastırmak için İznik'e gitti. bin dört yüz yirmi üçte Candaroğlu üzerine sefere çıkıp Safranbolu'yu aldı. bin dört yüz yirmi altıda İzmiroğlu Cüneyt Bey isyanını bastırdı. Saltanatı boyunca yirmi üç kez sefere çıktı, on bir isyanı bastırdı, iki Haçlı ordusunu durdurdu. Askeri dehasının yanında üstün bir devlet adamı olan Sultan ikinci. Murat, tahta geçer geçmez adına sikkeler bastırdı. Osmanlı'da sikke bastırmak ve adına hutbe okutmak, padişahların hükümranlığını gösteren bir adetti.
Osmanlı döneminde sikke bastırmak bütün İslam aleminde olduğu gibi hükümdarlığın göstergesi olmuştur.
İkinci Murat da tahta çıktığında Bursa'da kendi adına sikkeler bastırmıştır. Gümüş akçedir e, bu sikkeler ve e, üzerinde, ön yüzünde e, tuğraya benzer bir kaligrafi şeklinde Murat bin Mehmet Han yazısı yer alır. Arka yüzünde ise Hullide Mülkehu, mülkü devamlı olsun anlamında bir ibare yer alır. Yine tahta çıktığı tarih sekiz yüz yirmi dört tarihi, darp yeri olarak da Bursa yazısı yer alır. E, aslında bu dönemde bu akçeleri sadece Bursa'da darp ettirmesi oldukça e, önemli görünüyor. Çünkü bu dönemin o karışık siyasi ortamını da gösteriyor bu. E, aslında darp edilen e, sikkeler normalde bütün büyük e, Osmanlı şehirlerinde basılması beklenir. Ama bu dönemde bir e, siyasi karışıklık nedeniyle e, ikinci Murat'ın bu akçelerini sadece Bursa'da bastırdığını görüyoruz. E, zira biraz karışık bir dönemdi. Amcası e, Mustafa Çelebi, Yıldırım Bayezid'in oğlu olarak Osmanlı tahtında hak iddia ediyordu. Dört defa akçe yenilenmesi yapılmıştır ikinci Murat döneminde. Culusunun onuncu yılında sekiz yüz otuz dört yılında bastırdığı akçeler var. Yine bu akçelerde bütün büyük önemli Osmanlı şehirlerinde basılmıştır. Ee, ve bu darphanelere biz bir de Novar'ı, Novoberda'yı da ilave edebiliriz.
Osmanlılar her imparatorluk gibi yapılarını sanat ve ilimle buluşturarak inşa etmiş, medeniyetin her yerinde eğitime önem vermiştir.
Onun döneminde sekiz yüz seksen bin kilometre kareye ulaşan topraklar üzerinde müthiş bir inşaat faaliyetleri, müthiş bir kültür faaliyetleri oluşturmuş ve böylece Anadolu'nun neredeyse üçte ikisi ve Balkanlarında Sırbistan Eflak sınırına kadar olan bölgeleri ele geçirilmiş ve buraları baştan başa Osmanlı eserleriyle süslenmiştir. İkinci Murat bir veli padişahtır, fütühat sahibi bir fatihtir ve aynı zamanda da derviştir. Yaptığı bu eserlerin hepsinin ihlas ile yapıldığı ve dualarla yapılan bu eserlerin halkın teveccühünü kazandığı ve kısa bir zamanda nasıl bu kadar büyük alanda yayıldığının da belki izahı olacaktır.
Osmanlı padişahlarının altıncısı olan Sultan ikinci Murat, bin dört yüz yirmi birden bin dört yüz elli bire kadar tahtta kaldığı otuz sene boyunca tüm Osmanlı coğrafyasında Afyon'dan Makedonya'ya kadar üç yüz elli dört eser inşa etmiştir.
İkinci Murad'ın özellikle Bursa'da altmış yedi tane eser yaptığını söylemek gerekiyor. En önemlisi tabii ki İkinci Murat Külliyesi.
Bir zaviyeli plan şeması söz konusu. Dolayısıyla hem yolculara hem dervişlere hem de ilim erbabına huzur veren ve de sunum yapan e, mekanlar olarak karşımıza çıkıyorlar. İkinci Murad'ın külliyesinin aslında bir özelliği de bu külliyenin buraya inşa edilmesinden sonra yaklaşık on üç tane türbede kırk kişi, yani hanedana mensup kırk kişinin yatıyor olmasıdır. Bu on üç türbede kırk iki tane hanedan mensubuyla Osmanlı Devleti'nde en çok hanedan mensubunu barındıran e, kabristan demek doğru olacaktır. İkinci Murad'ın bir de şair olduğunu ve çok beğenilen şiirleri olduğundan da bahsetmek gerekir. Özellikle Hali Pinhanımı sorar isen e, zeban kâr eylemez. Bir lisandır bu lisan kim tercüman şerh eylemez e, beyti bugünkü şi-, e, şairler tarafından da çok beğenilen bir şiirdir.
Remzi manadan gözet, kim sana mana remzeder? Yoksa bu ahvalu etvan lisan şerh eylemez. Ey muradi, iş bu elfazun beyanı neyledir? Bir beyansun, kim seni bir zülbeyah şerh eylemez.
Sultan ikinci. Murat dönemi ilim, kültür ve tasavvuf açısından değerlendirildiği zaman diğer Osmanlı sultanlarına kıyasla bu dönem biraz daha renkli ve oldukça zengin bir dönemdir. İkinci Murat, lakabı Ebul Hayrat, yani hayır babası. Hem Anadolu'da hem de Balkanlarda yaptırmış olduğu birçok vakıf eserlerinden dolayı bu sıfatı almıştır. Sultan ikinci. Murat, diğer Osmanlı sultanları gibi şiirler yazmıştır. Osmanlı sultanlarının birçoğunun divan oluşturacak kadar şiirleri vardır. Sultan ikinci. Murad'ın ise Muradi mahlasıyla şiirler yazmış olmasına rağmen şiirlerinin bir divan oluşturacak kadar olmadığı bilinmektedir. İkinci Murad'ın ilme ve kültüre ayrı bir değer verdiğini, o dönemin meşhur, daha önce yazılmış olan Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevisi, Feridüddin Attar'ın Tezkiretül adlı Evliya adlı eseri Osmanlı Türkçesine çevrilmiştir. İkinci Murat özellikle Osmanlı soy kütüğünü Oğuz boyuna dayandırmak amacıyla da Ali Selçuk adıyla bir kitabı Osmanlı Türkçesine çevirtirmiştir. Yine bu dönemde Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubad'a sunulan bir kitap özellikle Sultan ikinci. Murad'ın adıyla Osmanlı Türkçesine çevrilmiştir ki bu kitap ünlü mutasavvuf Necmettin Daye'nin Mirsadül İbad adlı eserdir. İkinci Murat'ın Ulema ile birlikte tasavvuf erbabına da çok bir yakınlık gösterdiği bilinmektedir.
Türkçe'ye çok önem veren Gazi Sultan ikinci. Murat, şairlere önem verdiği gibi alimlere ve tasavvuf önderlerine de ayrı bir önem göstermiştir. Dönemin ileri gelen manevi önderlerinden Hacı Bayram-ı Veli ile yolları kesişir.
Bir diğer özelliği de Sultan ikinci. Murad'ın Hacı Bayram-ı Veli ile olan ilişkileridir. Hacı Bayram-ı Veli tabii ki Osmanlı coğrafyasının en ünlü sufilerinden birisidir. Ee, Fatih'i yetiştiren Akşemseddin'in hocasıdır Hacı Bayram Veli. Ve bazı rivayetlere göre İstanbul'un fethinin Sultan Fatih tarafından yapılacağına dair müjdeyi de bir e, buluşma sırasında ikinci. Murad'a söylediği rivayet edilmektedir.
Sultan ikinci. Murat bir akşam iki vezirini de yanına alarak bir vasiyetname yazar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Salat ve selam Efendimiz Muhammed Mustafa'nın ve onun iyi, güzel ve temiz soyundan gelenlerin üzerine olsun. Vasiyet eyledik ki üç bin beş yüz filori Mekke fukarasına, otuz beş bin filori Medine fukarasına, geri kalan iki bin beş yüz filori Mescid-i Aksa'daki fukaralara dağıtılsın. Vasiyet eyledik ki doksan beş bin akçeye alınmış kırmızı bir yakut yüzüğüm vardır. Ağırlığı bir miskalden ziyadedir. Aynı fiyata satılarak yettiği kadarıyla başımda hafızların Kur'an-ı Kerim okumasını harcansın. Vücudumu doğrudan doğruya toprağa gömün. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, yağmuru üstüme yağsın. Hükümdarlar gibi üstüme kubbe yapmayın. Mezarımın çevresinde Kur'an-ı Kerim okuyanların oturması için yerler yapsanız yeter. Cuma günü defnolunmak arzumdur. Bundan tam beş yüz yetmiş üç sene önce mazlumların yoldaşı, seferlerin meliki, üstün ve askeri deha olan Sultan ikinci. Murat, Edirne'de aniden felç geçirmesi sebebiyle üç Şubat bin dört yüz elli bir'de Hakk'ın rahmetine kavuştu. Onun vasiyetine asırlardır kendi inşa ettirdiği Muradiye Külliyesi'nde kabri başında evladı Fatihan tarafından sahip çıkılmaktadır. Osmanlı'nın cengaver padişahı Sultan ikinci. Murat.